Selamünaleyküm. Güzel insanlar. Çarşamba günü şöyle bir çeşitle sohbet, muhabbet eşliğinde özel ürünlerle, değişik birer tane olan ürünlerle sohbet, muhabbet eşliğinde bir mezat yapmak istiyorum. Hepinizin katılımlarını bekliyorum. Damla kehribar, kolyeler. Hep kendimizi almayacağız ya, biraz bayanları alalım. Şöyle sıkma kehribardan aynalı, taraklı, özel tesbih kutusu, özel erkek yüzüğü kutusu, yüzüklerinizi koyarsınız içine. Özel bir ürün, ismini burada vermeyeyim. Sıkma kehribar objeler. Sıkma damla kehribardan yapılmış damla kehribar kırıntılı Osmanlı levhası. Osmanlı padişahlarının isimlerinin levhası. Şöyle gene damla kehribar parçacıklı manzara resmi. Özel piyasa dışı bir tesbih kutusu. Gene bayanlar, ablalar için üçlü setler, bileklikler, elmas montürlü. Erzurum el işi yüzükler. Erzurum, bunlar el işidir abiler. Şu değil. Sıkma zarlar. Böyle birkaç tane özel tesbih. Damla kehribar bileklikler. Daha az yüzüğü olanlar için yüzük kutusu. İki tane çok özel tesbih kutusu. Şöyle bir sigara için obje. Gene özel, yakışıklı bir kutu. El işi. El işi kutular. Gecenin bence bomba ürünü bu olacak. Bunu anlatmayacağım. O geceye saklayacağım. Yanıma gidip gelenler bilir bunu. Bunu o geceye saklayacağım. Gecenin bomba ürünü bu olacak. Yazın. Çarşamba gecesi Allah'tan bir engel çıkmazsa hepiniz davetlisiniz. Dediğim gibi sohbet muhabbet olacak. Tesbih bu üçü harici olmayacak. Çok zorlamazsanız tesbih çıkartmayacağım. Hepinizi çarşamba günü bekliyorum. Çarşamba akşamı sıra dışı mezatımıza davetlisiniz. Allah'a emanet olun.